Gözlerimi açtığımda sis hala Arionte'yi sarıyordu. Bambu ağaçlarının yaprakları hafifçe sallanıyor, taş yolların sessizliği rüzgarla karışıyordu. Sanki her nefes bir bilgelik taşıyordu. Derin bir nefes aldım ve şehrin kalbine doğru yavaş adımlarla ilerledim. Sisler fener ışıkları ve suyun melodisiyle birleşerek bir ritim oluşturuyordu. Her adımda daha da yavaşlıyor, zihnimi tamamen açıyordum. Şehrin ortasında bir zen bahçesi vardı. Taşlar ve kum ince ince düzenlenmiş, her çizgi bir hikaye anlatıyordu. Halk burada sessiz meditasyon yapıyordu. Rüzgar, bambuların arasında hafifçe süzülüyor, fenerlerin ışığı kumun üzerine yansıyordu. Bir Arionte sakini bana yaklaşmadı ama varlığını hissettirdi. "Bilgelik sessizlikle öğrenilir," fısıldadı rüzgar. Ben de sessizce diz çöktüm, nefesimi onun ritmine uydurdum. Kumun üzerindeki her çizgi, her taş, her nefes bir öğretidir. Adımlarımı taş yollar üzerinden sürdüm. Sisler içinde bir köprüye ulaştım. Suyun yansıması minik fenerlerin titrek ışıklarıyla birleşiyordu. Biraz ileride bambuların arasında saklı bir tapınak daha vardı. Tapınağın kapısı eski oymalarla süslüydü. Her sembol kadim bir sır taşıyordu. Bir Arionte sakini ritüelini gerçekleştiriyordu. Yavaşça taşları diziyor, minik bir su akıntısı eşliğinde tütsü yakıyordu. "Sabır, zamanla birleştiğinde en derin bilgeliğe ulaşır," diyordu. Ben de sessizce izliyor, nefesimi onunla senkronize ediyordum. Güneş hafifçe yükseliyor ama ışık gözümü rahatsız etmiyor. Sis hala şehri sarıyor, her şey yumuşak ve dingin. Adımlarımı yavaşça geri çekiyorum. Taşlar soğuk ama güven verici. Rüzgar, bambular, su ve fenerlerin ışığı zihnimi bir uyum içine çekiyor. Her nefes kalbimi ve zihnimi yavaşlatıyor. Arionte'nin bilgeliği ve huzuru benim ve senin ritmine uyuyor. Şehir ve biz artık tek bir ritim içinde, sessiz ve sakin. Fenerlerin parıltısı, taşların sessizliği, bambu yapraklarının hışırtısı, suyun melodisi. Hepsi seni yavaşça rüyanın kapısına taşıyor. Derin bir nefes al, yavaşça bırak. Arionte'nin sessiz bilgeliği ve huzuru seni sarıyor. Ve artık rüyaların kollarına bırakıyorsun kendini.